Değerli Padok T V izleyenleri, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, bugün Ankara'da muhteşem bir program var. Öncelikle seyir zevki yüksek mücadeleler izleyeceğimiz kesindir. Ee, Ankara'da olup da sahaya gelip bu heyecanı yerinde yaşamanızı tavsiye ederim. Koşu koşu böyle ön plana tuttuğum isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Günün birinci koşusunda cazip oranla izleyeceğimiz altı numaralı Deep Iron var. Ee, otuz yedi günlük aradan geliyor. Bu yarışa inanılmaz hazırlanmış. Bugün etkili koşabilir. Cazip oranla da izleyeceğiz bu isme. Dikkat diyorum. Günün ikinci koşusunda Dilba takısı alan, yarış hayatının ilk iki koşusunda da ikincilik ve üçüncülükle ayrılan üç numaralı La Higuera, e, bence çok etkili koşacaktır ama bu koşuyla yarış hayatına başlayacak olan dört numaralı Luna Estrella'da iyi taylardan bir tanesi olduğunu biliyorum. Şöyle bir ilerlemek istiyorum. Bakalım. E, günün beşinci koşusunda iki bin yüz metre kum pistte yedi numaralı Shini yine çok etkili bir performansa imza atmasını bekliyorum. Ben kazanmasını bekliyorum bu grupta. Benim banko adayım. Ee, Ankara koşusunda evet altıncı koşu grup bir mücadele, e, iki bin sekiz yüz metre mesafede Gazi koşusu ikincisi. yedi numaralı Handsome King benim favori adayım. Aradan geliyor ama çok iyi geliyor, onu biliyorum. on üç numaralı Truly inanılmaz işlere imza attı son yarışında. Tam bir mesafe atı olduğunu gösterdi. Evet, e, kısrak buradaki erkek rakiplerini geride bırakabilir. E, dikkat diyorum. Bir de on numaralı Tracy Island, e, yine, e, ilk defa çim piste çıkacak ama çok etkili koşmasını bekliyorum. beş numara Galioğlu da yine uzun mesafeyi çok iyi giden bir isim. Ona da bir çarpı atmakta fayda var. E, yedinci koşuda sürat koşusunda, yani yine bir grup bir mücadelede, e, dört numaralı The King Sayer çok çok hazır. Ya bu at kazanır ya çarşı karışır. Rakiplerini hipodrom nokta com adresinde yazdım. Onu, e, belirteyim. E, Profesör Tevfik Başer koşusu günün sekizinci koşusunda Wizbank tabii ki, e, favori olmaya hak ediyor ama, e, yedi numaralı Rabovo yine etkili koşabilecek bir isim. Bir de dört numaralı Oğlum Galibe ilk günden beri söylüyorum. Bana göre sınıf bir isim. Çok etkili koşacaklar. Son koşu biraz karışık. Orada ben, e, açıkçası, e, sürpriz arama taraftarıyım. E, kalabalık geçtim. E, detaylı tahminlerimi hipodrom nokta com adresinde görebilirsiniz. E, diğer planda bu, e, bugün bu videoyla size önerdiğim isimleri kuponlarınıza sıkıştırmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.